Merhaba arkadaşlar. Hem çok sinirli bir şekilde girdim hem de bir üzücü bir şekilde girdim. Oyuna girdim. Bir video açacağım dedim. Eşyalarım gitmiş. Eşyalarım gittiği için de ben bir video çekemem. E, tatlı kız versus E-Girl'ü çekemem ben bugün herhalde. Ve şunu uyarayım ki hiç kimse kanalıma abone olmuyor. sekiz abonem var. Aslında benim on beş veya on altı abonem vardı. yediye düştü. Niye böyle bir şey oldu anlamadım. Lütfen ben bunu size uyarıyorum. Hem ben videolarıma emek harcıyorum, sevgilerimi veriyorum ama siz abone olmuyorsunuz. Ee, yani ben o yüzden Oreo'larım diye başlamadım. Abonemin, abonem çoğalıncaya kadar Oreo'larım demeyeceğim. Çünkü hem siz mutlu olun diye ben bu videoyu emek harcıyorum. Hem de ben mutlu olayım diye. Siz de beni mutlu ederseniz ben de çok sevinirim. Bu arada abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ücretli değil, ücretli diye korkmayın. Ben bu videoda size uyarıyorum. Ücretsiz. Tamamen ücretsiz abone olmak. Yorum da yapabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Hepsi ücretsiz. Yeter ki siz mutlu olun. Ben de mutlu olurum. Böyle bir giriş yapayım dedim. Ama videoyu çekemem bugün herhalde. Çünkü eşyalarım gitmiş ve birazcık moralim bozuk. Yani ben yorum yapanların ismini okuyacağım. Hiç yorum yok. Çok az görüntüleme var. Çok az abonem var. Bu arada mesajlar geliyor, özür dilerim. Ben size bunu uyarayım dedim. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Zil işaretine basmak ücretsiz tamamen. Zaten abone olduktan sonra yanında zil işareti çıkacak. Ona basın, bastıktan sonra tümü diyebilirsiniz. Yani tümü çıkmazsa da normal diyebilirsiniz. Hiç videolarımızı kaçırmazsınız. Yani abone olun lütfen arkadaşlar. Ben emeklerimle veriyorum bu. Yani sıkılın, sıkıl, yani video çekmekten sıkılıyorum ama siz mutlu olun diye çekiyorum. Bırakamıyorum videoyu. Arkadaşlar lütfen, ben bu kanalı yani öylesine açmadım. Abone olun, like atın diye açmadım. Yani hem siz mutlu olun hem ben mutlu olayım diye açtım yani. Bir biraz abonem biriksin lütfen arkadaşlar. Bakın kısa edit yaptım. O yirmi dört görüntüleme tamam. yirmi beş yirmi dört görüntüleme tamam o. Ama diğerleri dokuz, beş, üç, on bir görüntüleme. Lütfen biraz daha görüntüleme çoğalsın. Lütfen arkadaşlar, ben bu videolara çok emek veriyorum. Ama siz bir türlü abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz ve yorum da yapmıyorsunuz arkadaşlar.
Lütfen ama lütfen bunları yapın. Tamamen hepsi ücretsiz arkadaşlar. Ücretli diye korkmayın. Hepsi ücretsiz. Ben bu videoda size uyarıyorum. Lütfen hem bu videoyu izlemeyi unutmayın, hem de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Yani ben bir kötü oluyorum siz böyle beni mutlu etmeyince. Ee, herhalde ben mutlu olmayınca siz de mutsuz oluyorsunuz. Bilmiyorum. Yani çocuk olduğum için mi? Yani bilmiyorum yani. Arkadaşlar ben bu arada on altı on yedi yaşında falan değilim. Tıpatıp söylüyorum. on yaşındayım arkadaşlar. on yaşındayım. Arkadaşım sana da söylüyorum. Lütfen beni yani niye on yaşında gösterdin deme. Ben gerçekleri söylemek istiyorum. on yaşındayım arkadaşlar. Benim arkadaşım Beren Tokamilk. Onu da abone olmayı unutmayın. Ayrıca bana da abone olmayı unutmayın. Aynı şeyleri Tokamilk'e de yapın. Arkadaşlar yani ben böyle ne bileyim işte sizin için hileli oyun yaptım. Güzel hikayeler çekiyorum. Normal videolar çekiyorum. Editler yapıyorum. Sadece bir tane editim var. Onu da az görüntüleme. O kadar arkadaşlar Tokamilk gibi benim de bir milyon izlemem olsun arkadaşlar. Lütfen, lütfen. Lütfen arkadaşlar. Bakın şu an çok duygulandım. Lütfen ama abone olun. Like atın arkadaşlar. Ben bu arada bu videoyu bitireceğim. Bugün de video gelmeyecek herhalde. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmazsınız da canınız sağ olsun yani. Ne yapabilirim?